Türk ordusunda öne çıkan birlikleri sizler için derledik. Türk tarihindeki en ölümcül askeri birlikler. Deliler. Osmanlı Kara Ordusu'nda görevli, son derece korkutucu, en önde savaşan askeri birliktir. Kurt, ayı gibi hayvanların kürklerinden yapılmış elbiseler giyerlerdi. Düşmana korku salmak için garip giysilerle kuşanırlardı. Kuş tüyleri ile kaplanmış kalkanlar kullanırlardı. Bu birlik genelde gençlerden oluşurdu. Bu gençler kimi kimsesi olmayan korkusuz cengaverlerdi. Düşmanı önceden yıpratmak için sefere çıkarlardı. Akıncılar. Akıncılar Türk ordularında, sınır boylarında keşif ve düşmanı yıpratma faaliyetleri yapan hafif süvari birlikleridir. Ağır zırh taşımadıklarından süratli bir şekilde hareket ederlerdi. Düşman topraklarına sürekli seferler yaparak düşman kuvvetlerinin lojistik destekten yoksun kalmalarını sağlarlardı. Ordu gelene kadar düşmanı yıpratırlardı. Hunlardan Osmanlı'ya kadar tüm Türk devletlerinde varlık gösterdiler. Ayrıca akıncılık babadan oğula geçen bir miras niteliğindeydi. Korsanlar. Korsanlar denizlerde kontrolsüz hareket eden, hiçbir güce itaat etmeyen denizlerdeki başıboş yağmacılar olarak bilinir. Ancak Türk korsanları öyle değildi. Türk korsanlar teşkilatlı bir yapıdaydılar. Onları teşkilatlandıran Yavuz Sultan Selim'in abisi Şehzade Korkut'tu. O denizlerdeki başıboş Türk korsanlarını bir çatı altında birleştirdi. Türk korsanlar sadece Osmanlı sultanlarına itaat ediyorlardı. Osmanlı'ya itaat etmeyen diğer ülkelerin ticaret gemilerini ve donanmalarını yok ediyorlardı. Türk korsanlar savaşlarda elde ettikleri ganimetlerin 1/5'ini fakirlere dağıtılması için Osmanlı Devleti'ne gönderiyorlardı. Geri kalan ise savaş gaziler arasında pay ediliyordu. Türk korsanlar savaş zamanı Türk donanmasına katılır, barış zamanı serbestçe hareket ederlerdi. Avrupa limanlarında casusları vardı. Bu casuslar sayesinde Avrupa'daki tüm gemilerin rotalarını, limanlara yanaşma zamanlarını ve çıkış zamanlarını bilirlerdi. 1631 yılında Türk korsanlar İngiltere limanlarını vergiye bağladı. İzlanda'yı kontrol altına aldı. Bu korsanlar bir süre sonra Amerikan donanması ile Akdeniz'de savaştı. Amerikan donanmasını mağlup etti. Bir süre sonra Amerika Osmanlı'ya vergi vermek zorunda kaldı. Türk korsanlar Osmanlı'nın denizlerdeki akıncı birlikleriydi.
Zamburakçılar. Topların icadı ve ordular içerisinde topların önemi artmaya başlayınca zamburakçılık Türk ordularında gelişmeye başladı. Üzerinde top taşıyan develerden oluşan bir birlik oluşturuldu. Avşarlar ve Safeviler döneminde aktif bir rol aldılar. Hareket kabiliyetleri sayesinde topları savaş alanlarında etkili bir şekilde kullandılar. Sipahiler ordulardaki en kalabalık askeri birliktir. Düşmanı imha etmek onların işiydi. Çeşitli bölgelerden gelerek orduya katılırlardı. Eyaletlerdeki beylerin ordu için yetiştirdiği birliklerdi. Barış zamanı tarımla uğraşır, savaş zamanı orduya katılırlardı. Tımar sisteminin son bulması ile önemini yitirdiler. Sipahiler Yeniçerilerin önünde savaşan, savaşın gidişatını belirleyen birliklerdi. Eğer onlar yenilir ise yeniçeriler devreye girerdi ve savaşın sonucu belirlenirdi. Yeniçeriler. Osmanlı ordusunda padişahı korumakla görevli olan birlikti. Devşirmelerden seçilirdi. En iyi askeri eğitimi alırlardı. Savaşlarda padişahın otağını korurlardı. Savaşın kötüye gittiği dönemlerde padişahın etrafını sarar ve onun savunmasını sağlarlardı. Osmanlı ordusunun düzenli askeri birliğiydi. Padişaha doğrudan bağlı bir birlikti. Savaşlarda son çare olarak savaşa dahil olurlardı.